Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Aston Villa, Brezilyalı orta saha oyuncusu için Galatasaray'la temasa geçti. Aston Villa yaz transfer dönemine hızlı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Unai Emery'nin ekibi Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara için ilk adımı attı ve görüşmelere başladı. Özellikle geçtiğimiz sezonun sonunda Şampiyonlar Ligi biletini kıl payı kaçıran Villa, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu öncesinde kadrosunu güçlendirme planlarına hız vermiş durumda. Sara, Galatasaray'daki ilk sezonunda ortaya koyduğu performansla dikkatleri üzerine çekti. kırk iki maçta forma giyen yirmi dört yaşındaki futbolcu iki gol ve tam on asistle oynadı. Sarı Kırmızılıların Süper Lig şampiyonluğuna ulaştığı bu zorlu maratonda önemli rol oynayan Brezilyalı oyuncu için kulübün yaklaşık on yedi milyon sterlinlik bir bonservis bedeli talep ettiği belirtiliyor. Unai Emery, takımın orta sahasında yaratıcı bir isme ihtiyaç duyulduğunu düşünüyor. Özellikle Tielemans'ın istenilen seviyeye ulaşamaması, Ramsey'nin gelişim sürecinde olması ve McGinn'in daha çok dinamik bir box-to-box oyuncu profiline sahip olması Aston Villa'yı bu tarz teknik bir isme yöneltti. İşte bu noktada Gabriel Sara, oyun görüşü, pas kalitesi ve maç içindeki tempo yönetimiyle Villa'nın tam da aradığı oyuncu profiline uyuyor. Futbol dünyasında adı çok bilinmese de Sara'yı yakından takip edenler onun yeteneklerinden fazlasıyla haberdar. Norwich City'den Galatasaray'a transfer olduktan sonra İstanbul'da kısa sürede takıma uyum sağlayan oyuncu hem Avrupa hem de lig maçlarında güven veren bir performans sergiledi. Bu performans yalnızca Aston Villa'nın değil, aynı zamanda Inter ve Manchester United gibi devlerin de dikkatini çekmiş durumda. Ancak henüz resmi bir teklif sunulmuş değil. Villa cephesi ise bu transferi rakiplerinden önce sonuçlandırmak istiyor. Kulüp, finansal fair play, F F P ve P S R kısıtlamaları sebebiyle bazı oyuncularla yolları ayırarak bütçede yer açmayı planlıyor. Bu durumda on yedi milyon sterlinlik fiyat etiketi Sara gibi potansiyeli yüksek bir isim için cazip hale geliyor. Aston Villa'nın yaz transfer planlamasında sadece orta saha değil, hücum hattı da ön planda.
Ferran Torres, Barcelona ve Eberechi Eze gibi gibi isimlerin gündemde olması, Unai Emery'nin sistemine uygun, maliyeti dengede tutan bir kadro mühendisliği yaptığını gösteriyor. Gabriel Sara transferinde görüşmeler sürüyor. Villa yönetimi bu işi kısa sürede bitirmek istiyor. Taraftarlar da takımın bu sezon daha ileriye gitmesi için yapılacak akıllı hamleleri dört gözle bekliyor. Sara transferi belki de bu yazın en kilit hamlelerinden biri olabilir. Galatasaray ise oyuncusunun potansiyelinden emin ve fiyat konusunda geri adım atmaya niyetli değil. Bu pazarlık daha çok konuşulacağa benziyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'da Lionel Messi rüzgarı mı esiyor? Futbol dünyasında son günlerde gündeme bomba gibi düşen bir iddia, sarı kırmızılı camiada büyük bir heyecan yarattı. Avrupa basınında yer alan söylentilere göre Galatasaray yönetimi, Inter Miami forması giyen Arjantinli süper yıldız Lionel Messi için bir transfer planı üzerinde çalışıyor. Henüz resmi bir temas olmasa da bu dedikodu bile futbol severleri ayağa kaldırmış durumda. otuz sekiz yaşındaki Messi'nin Inter Miami ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılı sonunda sona erecek. Bu durum, yıldız oyuncunun iki bin yirmi altı yılından itibaren bonservissiz olarak yeni bir takıma imza atabilmesinin önünü açıyor. İşte tam bu noktada Galatasaray'ın devreye girme ihtimali konuşuluyor. Yönetimin Messi'yi Avrupa'ya geri döndürmek adına ciddi bir proje hazırlığında olduğu iddia ediliyor. Sarı Kırmızılı Kulübün Messi'ye sunmayı planladığı teklifin yalnızca mali anlamda değil, sportif anlamda da güçlü bir vizyon barındıracağı belirtiliyor. Şampiyonlar Ligi hedefi, rekabetçi bir kadro ve futbol tutkusuyla tanınan Türk taraftar atmosferi, Arjantinli efsanenin ilgisini çekebilecek unsurlar arasında. Galatasaray adına Messi'nin transferi gerçekleşirse, bu sadece kulüp tarihine değil, Türk futbol tarihine de altın harflerle yazılacak bir gelişme olur. Teknik anlamda sağladığı katkının ötesinde, Messi'nin gelişi global anlamda kulübün marka değerini olağanüstü bir seviyeye taşıyabilir. Forma satışları, sponsorluklar ve uluslararası medya ilgisi bu transferin etkilerini katbekat artırır. Messi'nin şu anda Miami'deki yaşantısından memnun olduğu bilinse de Avrupa futboluna dönüş fikri onu tekrar motive edebilir. M L S projesi uzun vadeli olsa da Galatasaray gibi köklü bir kulüpten gelen ciddi bir teklif, kariyerinin son döneminde farklı bir meydan okuma arayan Messi için cazip hale gelebilir. Şu anda ortada somut bir anlaşma ya da resmi bir girişim olmasa da kulislerde dönen bilgiler Galatasaraylı yetkililerin bu fikri değerlendirdiği yönünde.
Her ne kadar bu transfer oldukça zor ve karmaşık görünse de Galatasaray'ın zaman zaman imkansız gibi görünen hamleleri başardığı da unutulmamalı. Taraftarlar arasında bu söylenti büyük heyecan yaratmış durumda. Henüz resmiyet kazanmamış olsa da sosyal medyada Messi gelsin mi sorusu gündemi meşgul ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Lionel Messi'yi Galatasaray formasıyla Nef Stadyumunda izlemek ister miydiniz? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.